Kay bakalım, kay bakalım. Novikovas. Yok. Oyna. Oyna.
You can use your goalkeeper too. Have your goalkeeper.
Haydi.
Please.
Haydi gel bakalım.
Herkes adamına yakın.
Buraya gelişen tek amacım var gelirken. Bu böyle bir camiayı tekrar hedefine kavuşturmak. İstikrarsız bir gidişatı var biliyorsunuz Erzurumspor'un, iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Bu kez inşallah çıkarız ve bir istikrar yakalar Erzurumspor, bir daha da aşağılara düşmez diye düşünüyorum. Yani benim meslek hayatımın e, üçte ikisi aşağı yukarı bu grupta geçti. Üçte biri Süper Lig'de geçti. Bu nedenle grubu tanıyorum. E, ama e, hakikaten bu sene çok çok iddialı ekipler var. E, çok ciddi yatırım yapan kulüpler var. E, bizde de biliyorsunuz e, şu anda belli bir kadro var. Bu kadroyla ligi bitirmek zorundayız. Koşullar ne olursa olsun. Bunun bilinci içerisinde geldik. E, yapılacak tek bir şey var şu anda. Gündemimiz. Gündemimiz Erzurumspor'un başarısı. Hiç başka şeye bakmadan sahadaki saha neticeleri alarak herkesin desteğiyle inşallah mutlu sona ulaşırız diye düşünüyorum. Pazar günü hakikaten çok zorlu bir mücadele olacak. Liderle oynayacağız. Hem aradaki puan farkını kapatma adına hem de taraftarlara iyi futbol seyrettirme adına önemli bir müsabaka. Haftanın derbi müsabakası olacak.
Bu kadar yaklaşmışken e, bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Belki son periyo- periyotta biraz geri düştük. E, özellikle şampiyonluğa oynayan takımlarda puan kayıpları bir takım duygusal e, düşmeye neden olabiliyor. Ama camia çok güçlü bir camia, çok büyük bir camia. Bütün dinamiklerle bu duygusal düşmeden tekrar toparlanıp on bir maçlık e, periyotta bir seferberlik ilan edip tekrar e, Erzurumspor'u arzuladığı, hak ettiği yere e, taşımak istiyoruz.